Hipotalamus beynin alt kısmı hipofiz bezesine uyarıcı T S H hormonunu uyaran sinyal gönderir. Hipofiz bezi de T S H hormonu üretir. Tiroide gönderir. Tiroidde T üç T dört hormonu ona göre ayar verir. Yani insan vücudundaki T üç T dört tiroid hormonlarını tiroksin ve T üç ve dört ayarlayan bir sistem. Burada hipofiz bezesi insan vücudundaki bütün hormonların orkestra şefi. Hipofiz bezesi. Evet, bu sistemi bu fucus hipotiroid sorunu olan, Hashimoto enfeksiyon olan sorunları olan insanlar için ideal. Fakat tiroid hızlı çalışıyorsa o zaman yoğurt otu, buradaki enfeksiyonu önlemek için yoğurt otu, zerdeçal, maytake. Yavaş çalışıyorsa, çalışmıyorsa fucus gerekir. Veyahut da M S M iyot. Günde iki defa, üç defa, iki damla fazla değil. M S M iyot. M S M nedir? Metil sulfonul metan. Metil sulfonul metan doğal antibiyotik, bakteri, virüs, mantar, her türlü enfeksiyona karşı iyotu kendine bağlıyor. Alıyor, hedefe taşıyor.